Hepinize merhaba arkadaşlar. Dokununca çıkan şu beyaz şey var ya. Bakın şu an yapıyorum hatta. Bakın. Bu normalde benim telefonumda yoktu ama açtım. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce ayarlara giriyoruz buradan. Daha sonra da telefon hakkındaya tıklıyoruz. Daha sonra buradan yazılım bilgilerine tıklıyoruz. Yapım numarasına 5 kere tıklıyoruz. 2, 3, 4, 5. Tamam. Şimdi yazılım bilgileri. Zaten ben açmıştım arkadaşlar. Sonra size şöyle bir tane ayar gelecek. Olmadıysa birkaç kere daha yapın olur. Daha sonra da buradan biraz aşağılara iniyoruz. Nerede? Biraz aşağılarda. Heh, bakın burada dokunmaları göster yazıyor. Bunu kapattığınızda dokunmalar gösterilmiyor. Burası böyle mavi olduğunda dokunmalar gösteriliyor. Bu kadar basit bir şey. Arkadaşlar az önceki videoda gördüm. Gerçekten bayağı işime yaradı. Arıyordum. Her neyse, bay bay. Umarım işinize yarar.